Daha önce blazar kelimesini duydunuz mu? Bu videomuzda az bilinen blazarları inceleyeceğiz. Blazarlar evrendeki en parlak ve en enerjik objelerden bazıları olup, aktif galaktik çekirdeklerin özel bir alt sınıfını temsil eder. Bu nesneler, güçlü manyetik alanlara sahip süper kütleli kara deliklerin etrafında bulunur ve devasa miktarda enerji yayarlar. Blazarların özelliklerini ve dinamiklerini daha ayrıntılı incelemek, onların neden bu kadar dikkat çekici ve önemli olduklarını anlamamıza yardımcı olur. Blazarların yapısı ve özellikleri. Süper kütleli kara delikler. Blazarların merkezinde milyonlarca ila milyarlarca güneş kütlesine sahip süper kütleli kara delikler bulunur. Bu kara delikler, galaksilerin çekirdeklerinde yer alır ve çevrelerindeki maddeyi çekerek büyük miktarda enerji üretirler. Akış diskleri ve jetler. Kara deliğin etrafında akış diski olarak adlandırılan yoğun gaz ve tozdan oluşan bir yapı bulunur. Bu disk, kara deliğe düşen maddeden oluşur ve büyük hızlarda döner. Akış diski içerisindeki sürtünme ve manyetik alanlar, maddeyi ısıtarak yüksek enerjili ışık yaymasına neden olur. Kara delikten dışarı doğru fırlayan ve çok yüksek hızlara ulaşan parçacık akışlarına jet adı verilir. Blazarların en belirgin özelliklerinden biri, bu jetlerin tam olarak dünyaya doğru yönelmiş olmasıdır. Elektromanyetik spektrum ve emisyon. Blazarlar, radyo dalgalarından gama ışınlarına kadar geniş bir elektromanyetik spektrumda ışık yayarlar. Bu geniş spektrum, onların güçlü manyetik alanları ve yüksek enerjili parçacık hızlandırma süreçleri nedeniyle oluşur. Blazarların spektral enerji dağılımları iki ana tepe noktası gösterir. Biri radyo ve optik dalga boylarında, diğeri ise X ışınları ve gama ışınları dalga boylarında. Varyasyon ve değişkenlik. Blazarlar zaman içinde büyük parlaklık değişimleri gösterirler. Bu değişkenlik birkaç dakikadan birkaç yıla kadar değişen zaman ölçeklerinde gerçekleşebilir. Bu hızlı ve büyük değişkenlik, blazarların iç yapısının karmaşıklığını ve dinamiklerini anlamak için önemli ipuçları sağlar. Blazar türleri nedir? BL, Lacertae nesneleri. Blazarlar genellikle düşük enerjili spektruma sahip olup, radyo ve optik dalga boylarında güçlü varyasyonlar gösterirler. Bu tür blazarlar genellikle zayıf veya hiç gözlemlenmeyen emisyon çizgilerine sahiptirler. Düz spektrumlu radyo kuasarları. Yüksek enerjili spektruma sahip olup çok parlak ve değişken bir kuasar benzeri yapı gösterirler. Bu tür blazarlar güçlü emisyon çizgileriyle karakterizedir ve genellikle daha yüksek kırmızıya kayma değerlerine sahiptirler. Bilimsel önemi.
Blazarlar, astrofizikçilerin evrenin en ekstrem koşullarını ve süper kütleli kara deliklerin çevresindeki fiziksel süreçleri anlamalarına yardımcı olur. Blazarların yaydığı enerji, parçacık hızlandırma mekanizmaları ve manyetik alanlar hakkında önemli bilgiler sağlar. Ayrıca, blazarların zaman içindeki değişkenliği, galaktik çekirdeklerin dinamiklerini ve evrenin geniş ölçekli yapısını anlamak için önemli ipuçları sunar. Blazarların incelenmesi, aynı zamanda kozmik ışınların kökeni ve yayılımı hakkında da önemli bilgiler sağlar. Bu yüksek enerjili parçacıklar, evrende hareket ederken blazarlardan gelen ışıkla etkileşime girer ve bilim insanlarının evrenin büyük ölçekli yapısını ve bileşimini anlamalarına yardımcı olur. Blazarlar, güçlü ve değişken emisyonları sayesinde astronomik gözlemler için de önemli hedeflerdir. Radyo teleskopları, optik teleskoplar, X ışını ve gamma ışını gözlemevleri gibi çeşitli gözlem araçları kullanılarak incelenirler. Bu çok dalga boylu gözlemler, blazarların dinamiklerini ve enerji üretim mekanizmalarını anlamak için kritik bilgiler sağlar. Sonuç olarak blazarlar evrendeki en enerjik ve dikkat çekici nesnelerden biridir. Süper kütleli kara deliklerin etrafındaki akış diskleri ve jetler, geniş bir elektromanyetik spektrumda güçlü emisyonlar üretir. Bu özellikleri, blazarların dinamiklerini ve fiziksel süreçlerini anlamak için önemli ipuçları sağlar. Blazarların incelenmesi, astrofizik ve kozmoloji alanlarında önemli keşiflere yol açmakta ve evrenin en ekstrem koşullarını anlamamıza yardımcı olmaktadır. Blazarların evrendeki en enerjik nesneler arasında olduğunu öğrendik. Sizce bu devasa enerji kaynaklarının araştırılması gelecekte hangi önemli keşiflere yol açabilir? Benzer içerikler için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bilimle aydınlanın, sanatla ilham alın, teknolojiyle geleceğe bakın. Bir sonraki buluşmamıza dek esen kalın.